Evet, çok karmaşık ve ilginç bir konu aslında. Tarih kitaplarının herhalde daha bir bu <clears throat> bakış açısıyla daha iyi bir şekilde yazılmasından başka bir çare göremiyorum. Yani son olarak bitiriyoruz artık ama yani bir müfredat konusunda bir önermen olabiliyor mu? Yani
E, asıl çalışmalarım tarih e, eğitimi zaten. E, tabii iki bin beş kritik bir tarihtir e, Türkiye'deki tarih ders kitapları için, tarih müfredatı için. Çünkü o güne kadar davranışçı bir eksende tartışılır. Yani e, öğrenciye davranışları kazandırmak. Nedir bu davranışlar? Kavrama düzeyinde bilgi davranışlarıdır. Milli mücadelede cephelerin önemini kavrar. Ben öğrenciye bunu anlatırım öğretmen olarak. O bana bunu söylediği zaman o davranış gerçekleşmiştir. Fakat iki bin beş ile birlikte talim terbiye yapılandırmacı yaklaşıma geçti ve yapılandırmacı yaklaşımın anlamı da şu. E, Hazreti Google varsa siz istediğiniz kadar ders kitabında ne yazarsanız yazın farklı bilgi kaynaklarıyla karşılaşmak mümkün. Böylelikle yapılandırmacı eğitimle öğrencilere beceri kazandırmak temel hedef oldu. Yani öğrenciye, özellikle tarih dersleri için konuşuyorsak eğer, tarihçinin kullandığı becerileri kazandıralım. Öğrenciler kendi karşılaşmış oldukları bilgileri eleştiri süzgecinden getirsinler, tarihsel analiz yorum yapsınlar ve kendi anlatılarını inşa etsinler. Bu bir açılımdır. Bu açılımın devamı olarak e, özellikle sosyal bilgiler müfredatı hakikaten yapılandırmacılığa uygundur. E, fakat tarih müfredatı sırasında Talim Terbiye Kurulu Başkanı değişti. <laughs> Birazcık daha eski model bir e, şey çıktı. E, ve burada e, mesele şu aslında. Ders kitaplarını değiştirin, müfredatı değiştirin. Mesele o değil. Mesele tam da bu ders kitaplarının müfredatının sınıfta nasıl kullanıldı? Sınıftaki öğretmen nasıl istiyorsa bu işler öyle oluyor. E, ben e, çok ümit varım. E, ümidim olmasa, umudum olmasa zaten bunlarla uğraşmayız. E, onun için hayata tatlı sözler <laughs> söyleyelim e, ve hayat da güzel olsun, gelecek güzel olsun.
evet, ben Akif Pamuk, ben de tam bunu e, soracaktım. Nereye doğru diye. Umut nerede? Aynen böyle. Çok teşekkürler. Akif Pamuk'la Kimlik ve Tarih, Kimliğin İnşasında Tarihin Kullanımı adlı yeni yayımlanan kitabı üzerinden çıkarak bu konuları bir parçacık konuşmaya çalıştık.
Ben teşekkür ederim.
Yeni İnsan Yayınevi tarafından çıkmıştı kitap. Çok teşekkürler.
Açık Gazete.